Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hesabımı fullemeye çalışıyorum. altı bin mücevherim var, on iki bin altınım var ve seksen elmasım var. Bir de Brawl Pass'ten birkaç şeylerim var. Bunlarla hesabımı fullemeye çalışıyorum. Kostüm falan alacağım. Bu Brawl Pass'te işte fullleyemedim elliye kadar da yine kırk üç yaptım. Ve buradaki şeylerle güzel bir şeyler alabilirim yine de. Hadi bakalım. İlk baş şu geçen videoda videoda short videosunda şey almıştım. Mecha Edgar kostümlerinin hangisini alayım demiştim. Size mor olanı al demiştiniz. Ve mor olanı alıyorum. Aldım. Hesabımın beşinci efsanevi şey oldu. Kostüm oldu. Ve mavi olanı da almamı istiyorsanız bu videonun yorumlarına e, mavi olanı al diyebilirsiniz. Bakalım beş tane beşinci efsane şey aldığım için buradan bir tanesini aldım şeyden. Hadi bakalım başka ne alabilirim?
Feel the power of music.
Şimdi
Sign here with your life.
bakalım. İlk baş kostüm aldığım için yine kostüme devam edeceğim. Dükkanda bir tane kostüm vardı ya, Maymun Colt en ucuza. Onu alacağım ya dört bin şeye.
Sorry, noob.
Alıyorum o dört bin mücevhere. Aldım. Ben Colt'ta sevdiğim bir karakter ve efektleri falan Maymun Colt'ta güzel, indirime de girmişken alayım dedim.
Time for trouble.
Şimdi sıra hesabımın e, şeyi hiper şarj falan alacağım hesabıma. İlk baş e, Cordelius'tan başlayabilirim ya. Bakalım. Cordelius'tan başlayalım. Cordelius'un hiper şarjını alayım. Yani on seviye. on bir seviye yaptığım gibi bakalım başka hangi karakterin hiper şarjını alabilirim.
Pounce, flounce, and bounce.
Oh, too bad.
İyice bakıyorum. Sonra pişman olmayacağım.
Day and night cannot dwell together.
Kendi karakterden almam gerekiyor.
Justice has been served.
Yo, be prepared for some mildly
Biraz zor ya.
Never too old to be a bit bold.
effective lifeguarding.
Gale'ınkini alabilirim yine.
Showtime.
Şu an tam belli değil ama.
I'll preserve you.
Aklımda Gale var, Carl var. Şu an tam emin değilim.
Meet my pals.
Ama Gale'la Carl arasında böyle bir
Move those feet to the boombox beat.
Mom never misses.
tık gibi geldi. Belki ikisini alırım. Bilmiyorum, bakalım.
I'm on a mission.
은색 깡패 나가신다.
Free energy.
Gale'ı alacağım ya.
Sand Shroud.
Aklımda büyük ihtimal Gale var. Bakalım. Bir bakıyoruz yine, iyice bakacağım iyice.
Winning fanfare.
Bakalım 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 bakalım. Daha ne kadar bakacağız bilmiyorum ki, iyice araştırayım.
You look bored. This ain't my first rodeo.
Hadi ya. Güzel tane gelsin.
Ooh, the tide is turning.
Bakıyorum bakıyorum da olabilir ama alacağım.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Gale'ınkini aldım ya. Gale'ın hiper şarjı güzel. Gale'ın eşyasını falan alayım mı diyorum da almayacağım ya. Yine başka karakterleri yükselteyim
Carl is my name. Geology is my game.
Carl'ı da yükselteceğim ya. Carl iyi iyi. Carl iyi. Ama bir yine bakayım ya.
Let's do this.
Yine bakayım da.
The rocks speak to me.
Bakalım. Ama Carl'ı yükseltiyorum ya. Yükselttim yükselttim. Tamam. on bir seviye hiper şarjlı bir Carl'ımız da var. Aa, altınım yetmedi. Dur dur. Burada altın altın alabiliyorum. Dur. Şuradan altın alayım. Bekle. Buradan Şuradan, aynen, şuradan altını da alayım. Ve artık Gale'imiz de bin olacak. Ay, e, hiper şarjlı bir Gale'imiz olacak. Konuşamadım ya. İlk baş şunu e, şeyleri de alayım. Boş şeyleri. Şu star şey dropları da birazdan açacağım. İlk baş şu hiper şarjları falan açayım. Hadi bakalım.
So much ignorance, so little time.
Şunun hiper şarjını al Gale'ın. Ay Carl'ın tamam. Alamıyorum e, şeylerini de bunları fulleyeceğim ya, her şeyin yıldız şeyini falan. Sonradan star dropları açmaya başlayabilirim ya. Bilmiyorum. Ve kredileri alasım var da Tron karakterine biriktiriyorum. Kim ya? Boşver. Ee, Tron karakterini alacağım. Şimdi star dropları açmaya başlıyorum.
Rare.
Ender. Tek ender verecek gibi. İnşallah birinden efsane verecek ya. Öyle istiyorum. Çünkü sekiz on tane açıyorum ya.
Rare.
Hadi bakalım. Bu yine, bu da ender. Yine bir şey vermedi. Bu da ender. Hı, bakalım.
Super rare.
Allah Allah. Ver bir tane efsane ver hadi. Hadi. Allah Allah.
Epic.
Hadi lan hadi. Oho. Ha, bak bunun efsane ver. Hadi. Efsane ver. Allah Allah.
Super rare.
Nasıl bir oyun ya bu? Efsanevi bekliyoruz ya. Bundan efsane verecek. Lan bir tane efsane ver artık.
Super rare.
Bak hadi. Hadi. Bu da ender. Bu da ender. Bu da süper ender. Hadi hadi.
Super rare.
Allah Allah. Hadi bak. Hadi. Efsanevi. Allah Allah hadi. Hadi.
Super rare.
Yine ender, yine süper ender. Ne var bu ender, süper ender, destansı falan, destansı zaten bir şey vermiyor. Bak hadi. Bunun da efsane verir. Hadi. Süper, evet efsanevi işte bu.
Legendary.
İşte bu be. Efsanevi verdi hadi bakalım. Güzel bir şey veriyorsun bana hadi. Kostüm mostüm bir şey ver. Bin kredi falan, bin altın verme Allah'ım lütfen. Lütfen. Hadi bakalım. Aç, açıyorum, açıyorum, açıyorum. Aç, aç. Tıp. Bakalım. Lan bin kredi ne ya? Bin kredi ne ya? Allah Allah, tamam bari Satürn şöhretine biraz daha yaklaşmış olduk. Ama ben istemiyorum şimdi Turun karakterini. Bu kredileri alabilirim size ama Turun karakterini al almak için biriktiriyorum.
Epic.
Ne zaman gelecek de bilmiyorum şimdi Turun karakteri. Neden daha gelmedi bilmiyorum ama hadi bir tane daha efsane versin lan, hadi lan. Böyle açıyorum da bir tane efsane verecek.
Rare.
Hadi. Hadi bitti mi lan? Bitti mi? Hadi. Ana lan lan sonuncu. Hadi. İki tane.
Rare.
Allah belanı vermesin ya. Nasıl bir şey ya bu? Allah Allah. Ne yapabiliriz şimdi? Ne yapabiliriz? Hadi bakalım ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Bakalım. Şu günlük seride falan bir şey yok. Aşamalıyı efsanevi kasabilirim ama işte yarın bitti, biteceği için kasmıyorum. Yeni gelince yeni şey aşama gelince kasacağım. Bu e, şeytan şeyleri de perşembe günü geliyor. Onlardan güzel bir şey çıkarabilirsem çıkarırım. Şeytan sekiz tane veriyormuş şeyde.
Power pack.
En sevdiğim karakterin kostümü veriyormuş yüz tane açınca. Yani öyle gördüm. İnşallah doğrudur. Çünkü en sevdiğim karakter yani. Bir de çok kostüm falan da var zaten şimdi.
That's gotta hurt.
Şu maymun Colt da. Colt'un da tüm, tüm kostümleri var ha neredeyse. iki üç tane kostüm hariç. Şu mavi olanı da almayı düşünüyorum. Ama tabii sizin kararınız, kararınız belirleyecek.
I am not sorry.
Hadi bakalım. Başka ne yapabiliriz? Biraz sesim kısık gelebilir çünkü biraz hastayım. Hadi bakalım. Yapılacak başka bir şey var mı? Hesap fulledim ya. üç bin mücevherim falan var. E, da yetmiş bir elmasım var ama işte bu elmasla bu mücevher ne yapayım size yorumlara yazın. Büyük ihtimal şu yetmiş bir elmasın elli elması Edgar'a gidecek ama sizin yorumlarınız belli, belirleyecek. Hadi bakalım. Ne yapabilirim başka? Ne yapabilirim? İyice bakıyorum da yapılacak çok bir şey yok gibi ya. Şu görevler bit-, görevleri bitirsem bile elli olmadığı için yarın e, şey yapacağım.
Live strong as the mountains.
Görevleri bitireceğim, elli yapacağım. Bir de bugün her gün on ikide, on ikide bir şeyler veriyor. Bugün niye vermedi on ikide bilmiyorum. Şu zarda. Neden bilmiyorum ama daha bir şey vermedi. İnşallah bugünkinde güzel bir şey verir ya. Bir de dört yüz abonede bir tane Brawl Pass çekilişi yapacağım bir tane daha. Ona katılmak için bu videonun yorumlarına katılım yazın. Kanala abone olun ve en az yirmi beş videomu beğenin. Şartlar bu.
It's go time.
Zaten dört yüz aboneye az kaldı. Olunca alacağım. Bakalım bir alacak kostüm falan bakıyorum da. Bunlar biraz pahalı ya. Bunlar kim? At gitsin ya. Hadi bakalım. Yapılacak çok bir şey kalmadı. Videoyu burada bitirebilirim. Bakalım iyice bir bakayım yine de. Çok bir şey yok. Şu şeytan şeyle serisi gelsin. Şeytan şeyle Star Drop'larını açtım serisi de gelecek. Melek şeylerini açtım serisi gelmiş çünkü. De-, demiştim orada zaten şeytan şeyleri gelince, e, star şeyleri gelince onlar, onun da serisini yapacağım demiştim. Onunki de Perşembe günü başlar seri. Bakalım başka yapacak bir şey var mı ya? Bilmiyorum ki. Şu efsanevi de yapacağım, yapmak istiyorum ama yapamıyorum şimdi ya. Yapılacak çok bir şey kalmadı. Videoyu burada bitiriyorum. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz.